Merhaba arkadaşlar, yeni videoma hoş geldiniz. Bu videomuzda sizlerle birlikte Wild Rift'in en güçlü şampiyonlarına bakacağız. Yani meta'ya bakacağız arkadaşlar. Aktif, güncel. Biliyorsunuz güncellemeyle değişiyor bunlar. Evet arkadaşlar, buna geçmeden önce lütfen kanalıma abone olmayı ve beğenmeyi unutmayın. Desteklerinizi bekliyorum. Şimdi bir geçelim arkadaşlar şampiyonlara. Gördüğünüz gibi en güçlü Baron koridoru, yani solo şampiyonlarını görüyorsunuz şu an. En güçlü üç tane var. Darius, Camille ve Warwick. S üstü arkadaşlar en iyisi demek. Şu an onun bir altına bakıyoruz. Siz de bakmak isterseniz diye söylüyorum. Garen var, Aatrox var, Akali var, Riven var, Jax var. O arkadaşlar hani solo şampiyonu inanılmaz fazla. Bunlardan birisini alın. Yani illaki bir maç kazanacaksınızdır. Arda arda maçlar, seriler de, streakler de yapabilirsiniz. Çünkü gerçekten solo karakterleri buff yemiş demek ki ki bayağı girmiş. A arkadaşlar çok güçlü olmuyor genelde. Yine ama A oynamak isterseniz oynayabilirsiniz. Çok da kötü değil. Eğer oynamayı biliyorsanız şampiyonları. E, hakim olursanız A şampiyonları da oynanır. Onun altına hiç bakmasak da olur güçlü olarak hani arkadaşlar. Şimdi güçsüzlere geçtik diyebilirim. Try, Olaf, Pantheon, Irelia, Nasus, Vladimir bunlar çok daha düşük diğerlerine göre ve en kötüsü arkadaşlar gördüğünüz gibi şu anda Singed'miş. Evet, şimdi Jungle'a geçelim arkadaşlar. Biliyorsunuz ben Jungle ve Mid main'im. Jungle'a bakalım. Evet. <laughs> Wukong, Diana, Warwick, Xin Zhao. Hep benim oynadığım şampiyonlar. Ambessa da yeni geldi arkadaşlar ki gerçekten Diana, Xin Zhao ve Wukong, Warwick de inanılmaz güçlenmiş ve bunları kesinlikle oynamalısınız. Kesinlikle oynamalısınız yani. Vurgulayarak söylüyorum. Çünkü arkadaşlar Diana ile bildiğiniz hani lig inanılmaz kolay atlanıyor. Çok kolay atlanıyor. Gerçekten bunları oynamalısınız. Şimdi bunun bir altına bakalım. Vi, Amumu, Riven, Aatrox, Jarvan. Heka arkadaşlar Hecarim de çok güçlü. Lee de çok güçlü şu an. Erken oyunda Lee bitiriyor direkt oyunu. Hani başka bakıyorum şöyle benim gözüme çarpan. Hecarim de güçlü. Vi de çok güçlü. Rengar zaten hep bu buralarda takılıyor. Lilia Pantheon da yeni çıkmış buralara arkadaşlar bu arada. Evet. Nautilus, Nunu, Olaf, Kindred, Master. Olaf da oynanıyor arkadaşlar. Çünkü stun yemiyor, şey yapmıyor. Olaf gerçekten çok güçlü. Viego da oynanır. Volibear de oynanır. Biliyorsunuz oynuyorum ben, videosu da var. Evelynn de oynanır. Bunlar oynanır arkadaşlar. Güzel. Evet, B oynanmayacak şampiyonlar ki zaten görüyorsunuz. Hani Fiora, Zed, Nilah, ne bileyim bunlar çok da oynanmaz yani arkadaşlar. Orman koridoru dediğiniz yerde. C yok. <laughs> C yok, bu kadar. Şimdi arkadaşlar hemen mid'e bir geçelim. Evet, mid gördüğünüz gibi benim yaptığım sıralamada olan Heimerdinger var arkadaşlar. Part ikiye de Yasuo ve Syndra'yı da koyacağım. Lütfen o videoyu da yaptıktan sonra izlemeyi unutmayın. Biliyorsunuz bir sürü shorts videolarım var arkadaşlar. Orada da öğretici tarzı videolar da var. En güçlü şampiyonlar diye. Onları da izlemeyi unutmayın lütfen. Lig atlamak için işinize yarayacak bir sürü bilgi var. Şimdi S'e geçelim. Bunlar zaten çok güçlü şampiyonlar. Gördüğünüz gibi Zoe'dir, Akali'dir, Veigar'dır, Diana'dır. Diana her yerde zaten <laughs> maşallah. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi Zedvex A'da ancak.
Vurgulayarak söylüyorum, mid şampiyonlarını bilen her türlü oynar. Mid her türlü oynarsınız yani. Her türlü üstünlük sağlayabilirsiniz. Tabii ki eliniz çok alışıksa. B'de arkadaşlar, B doğru ama. Gerçekten bunlar mid hiç oynanmıyor yani. Gerçekten çok düşük kalıyor. Katarina çok düştü. Ne yaparlar bilmiyorum ama çok düştü gerçekten. Benim de main'im bir aralar. Hani ustalığını altıya falan getirdim neredeyse ama yok, düştükten sonra bıraktım. Şimdi A D C'ye geçelim. Gördüğünüz gibi Caitlyn ve Xayah var. Caitlyn de zaten short videomda yer alıyor arkadaşlar. Tristana, Zeri, Miss Fortune, Sivir, Varus ve Lucian bunlar da yer alıyor. Tristana ve Lucian da benim short videomda yer alıyor. Onu da izlemeyi unutmayın lütfen. Linkini aşağıya koyarım zaten. Gördüğünüz gibi S şampiyonları bunlar. Şimdi A şampiyonlarında evet. A'lar da güzel bu arada. Gerçekten bunlar da güçlü şampiyonlar. Kalista düşmüş bu arada. Kalista S üstündeydi. Bilginiz olsun arkadaşlar. B gördüğünüz gibi o B bayağı aslında iyi şampiyonlar var ama düşmüş demek ki arkadaşlar bunlar. Vallahi. Şimdi support. Son koridorumuz. Janna ve Leona. Leona hiçbir zaman şuradan düşmüyor. Hiçbir zaman düşmüyor. Bu nasıl bir şampiyonmuş bilmiyorum. Düşmesin zaten. Bizim takıma gelince çok iyi oluyor arkadaşlar. Janna da çıkmış bu arada. Janna F'de falan yani. F var. F'deydi yani. O kadar kötüydü. Thresh var. Karma var gördüğünüz gibi. Nautilus, Zyra falan. Zyra da çok güçlü. Gerçekten çok tilt bir şampiyon yani. İnanılmaz tilt bir şampiyon. Hep tilt şampiyonları var. Zyra, Pyke, Blitzcrank, Maokai. Çok gıcık arkadaşlar bunlar. Ve yeni şampiyon Milio da var arkadaşlar. Gördüğünüz gibi. Yuumi A'ya düşmüş. Seraphine düşmüş. Onun dışında Nami de düşmüş. Ancak Seraphine, Nami, Senna, Yuumi, Sona bunlar bence oynanır. Oynanır yani. Alistar da oynanır. B'de gördüğünüz gibi Brand, Morgana, Swain. Bence Swain çok oynanır arkadaşlar. Bazı şeyler hani metada olmuyor ancak oynayabiliyorsunuz. Gerçekten güçlü oluyorlar. Ama siz yine de meta'ya uygun olmaya çalışın. Benim tavsiyem size arkadaşlar. Çünkü meta şampiyonlar her zaman öndedir. Son güncellemeyle birlikte biliyorsunuz yani. Şu an gördüğünüz gibi son güncellemeyle birlikte Caitlyn, Xin Zhao, Xayah, Darius falan filan. Şöyle ben yavaşça geçeyim. Siz görün, en üst seviyedeki şampiyonlar arkadaşlar bayağı fazla var. Hani seçin, beğenin, alın. Main'iniz varsa kullanın arkadaşlar. Evet, videom buraya kadar. Lütfen videomu beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.